Herkese selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte yaptığım resimleri gösteriyoruz.
Abla bu benim olabilir.
Ne kadar çok resim yapmışsın Elif böyle.
Hemen
Abla.
Hadi başlayalım, ben çok merak ettim.
göstereyim. Efendim kardeşim.
Bu benim olabilir.
Ama öğretmenim kızar bana.
Hadi bakalım.
Bakın.
Hmm, ne yaptın orada Elif? Anlat bakalım.
Aa, elma.
Orada hangi meyveler var babacığım?
Yani portakal, elma, armut, üzüm.
Evet.
Şöyle koyalım bunu.
Tamam, bu çok güzel. Sırada ne var? Aa, kocaman bir elma. Pembe elma hem de.
Pembe ile mavi.
Evet.
Hemen bunu da koyalım. Şöyle bir tane çift çift var.
Çuf çuf. Bakayım, göster.
Hemen açayım içini. Şöyle. Bak. Neden açıyorduk?
Eylül de yardım edebilir sana.
O bunu oynayabilirim ben.
Evet.
İşte aşağıya.
O yirmi üç Nisan'da mı yaptınız onu? O çok güzel olmuş.
Evet, yok yirmi üç Nisan değil. Biraz yapabilirim. Çok güzel.
Hmm, bütün kalpler, rengarenk kalpler.
Evet. Şunu da hemen göstereyim. Bu da bizim aynamız.
O ne o?
Şöyle bir tane araba.
Arama, hem arama hem de haftanın günlerini gösteriyor.
Çiçek.
Pazartesi, salı, çarşamba, güneş, bir tane ağaç ve kalp.
Yine araba çıktı. Ağaç. Ve kalp.
O kimin kalbi Elif? Annemin kalbi.
Annemin.
<laughs>
Bunu da böyle. Sen de böyle bir saat saat böyle.
Bakayım o ne? Aa, geyik mi ne o?
Geyikli saat.
Geyikli saat yaptınız. Wow, çok güzel olmuş Elif. Eylül sen neye bakıyorsun babacığım?
Araştırıyorum şeyleri.
Eylül de bir şeylere bakıyor orada.
<laughs> Arkadaşlar.
Evet, sıradaki resmimiz bir kaktüs, değil mi Elif?
Matikerden elma bak diyor.
<laughs> Şimdi,
<laughs> Çok komik. Yani yardım eden bir tane kız. Bu, bu kız ona yardım ediyor.
sen onu ne güzel boyamışsın öyle ya.
Ben boyadım.
Renkleri çok güzel olmuş. Bakın arkadaşlar.
İşte böyle.
Bakalım orada da yine kalp var. Hangi renk kullandın orada?
Pembe, mavi işte.
Pembe ve mavi kullandın.
Çocukları aldık, okula gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Çok çok.
Oo, burada ne var? O dolma biberi mi Elif, ne o?
Hayır, elma.
Elma mı? Elmaymış arkadaşlar.
Yine elma. İki tane.
Yine elma.
Bizim Türkiye'miz.
Oh, hayır.
Türkiye'miz ve Atatürk'ümüz.
Evet Atatürk. Ona kalp.
Evet.
Kırmızı başlıklı.
Kırmızı başlıklı kız. Bir bakayım, yakından göster şöyle bir. Vay, çok güzel olmuş. Bu tam bir kırmızı başlıklı kız.
Şöyle de geçecektik ama yapamadık. Çok geç kaldık.
Hmm, anladım. Bakalım orada ne yapmaya çalıştın?
Yani bir tane.
Kapadokya ve balon.
Bunu e, sinemada gittik. Sinemada.
Sinemada mı yapmıştınız onu?
Hayır, sinemaya gittik. Sonra okula geldik, bunu yaptık.
Hmm, anladım. Çok güzel olmuştu.
Ben de sinemaya girdim.
Evet.
Arkadaşlar Eylül okula gidince Eylül'de yapacak değil mi Eylül?
Evet, sinemaya gittik. Biz girdik ama kardeşimle birlikte.
Ne, siz...
Ama ben de ağladım.
Ağladın mı? Neden ağladın?
Korktu. Bir şey izledik ama şöyle çok komikti.
Neydi filmin ismi hatırlıyor musun?
Şöyle erik dalı çekiyordu. Erik dalı gevrek.
Filmin ismini hatırlıyor musun Elif?
Yok, unuttum. Şöyle erik dalı çekiyordu.
Unuttun mu?
Adını unuttum ama şöyleydi.
Hmm. Bakalım.
Şöyle göbüşlüydü bir tanesi. Ama bir tanesi de zayıftı. Şöyle erik dalı çekiyorlardı.
Anladım.
Erik dalı. Ben annemi
Evet, sıradaki resme geçelim Elif. Onu göstermiş miydin? Hayır, göstermedin. Orada da renkli renkli elmalar var.
Bir tane daha yaptık böyle. Dur kardeşim yapma onu.
Bakalım sıradaki resmim ne?
Abla bir tane yiyebilir miyim? Dur çıkarayım bir tane.
Evet.
Siz gelin veririm size de.
Wow, bu da çok güzel olmuş Elif. Bir daha göster şöyle bir hareket etmeden.
Aa, civciv. Evet, civciv değil o kuş.
Bakalım. Bir elin içinde mi bu ağaç?
Aa, inek, inek mi?
Alttaki el mi? Wow, bir ev ve içinde bir kuş. Kuş evi mi bu ne Elif?
Kuş.
Evet. Bak çatısı da açılıyor evin.
Bir tane daha versene. Bir tane daha versene abla.
Çok güzel olmuş.
Bir tane daha veremem. İnek poposu var.
Wow, burada bir süt akıyor.
Poposundan su akıyor.
İçi süt dolu bu ineğin arkadaşlar. Bir göster, göremedi arkadaşlar. Göremediler. Hayır hayır, düzgün tut. Orasını indir. Evet. Çok güzel bir inek olmuş bu da.
El yapma ya. Çıkarma.
Sıradaki ne acaba?
Yedi kardeşim.
Çok merak ettim ben. Matematik çalışması. Burada da matematik evde öğreniyordu.
El yapma. Abla.
Evet. Başka sıradaki neydi Elif?
Arkadaşlar biz neden yerimizi değiştirdik? Bir şey oldu iki dakikalık.
Evet. Biraz daha karanlık çıkıyordu orada. Şimdi daha aydınlık. Bu da matematik çalışması. Burada ne yapmaya çalıştınız Elif?
Evet.
Anlat bakalım.
Burada iki yap. Bu iki var. Burada iki yapacağız.
Evet.
Burada üç var. üç, sekiz var.
Hayır, sekiz var orada Elif.
sekiz yapacağız.
Evet.
Burada da üç var.
üç.
üç.
Sayabilirsin bence. Say kaç tane olduğunu renkleri. Sonra anlarsın.
Burada iki var. iki yaptık bunu.
Evet. Tamam.
Burada sekiz var.
sekiz var.
sekiz yaptık bunu.
Tamam. Bulutları say bakayım kaç tane.
Burada ne vardı?
Bulutları say bir. Say renkli bulutları.
bir, iki, üç. üç tane vardı boyadık.
üç. Evet, üç var.
Burada bir, iki, üç.
Tamam, orayı saymıştık. Onun altını sayacağız.
Ha tamam.
Çiçekleri sayacaksın.
bir, iki, üç, dört. Ve beş. Dur. bir, iki, üç, dört, beş.
beş. Ama orada bir tane daha boyaman gerekiyormuş.
beş.
Onu atlamışsın.
Evet, atladım.
Neyse, onu sonra boyarsın artık. Tamam. Diğerinde gökkuşaklarını yaptınız. Diğerinde çiçek. Tamam, sıradaki resme geçelim Elif.
bir. Şunu sayayım önce bir.
Tamam, hadi say.
bir, iki, üç, dört.
üç, dört.
dört tane yaptık burada da.
dört tane.
Burada bir, iki, üç, dört, beş. beş tane boyadık.
beş, yedi taneydi orada da.
yedi tane.
Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane var.
Evet, beş tane. Burada matematik çalışması yapmışlar arkadaşlar.
Bunu geçelim. Bunu geçelim. Kardeşim nereye kaçtı?
Eylül dışarı gitti galiba. Gelir o sen. Hadi devam et.
Yok ya, bir yere gitti. Su içmeye gitti.
Sen devam et.
Saat. Gözlerini boyamayı unutmuşsun ya.
Aa, saate bakayım, bir yakından bakayım. Çok güzel olmuş bu saat ya.
Şeyini boyamadım.
Bunu duvara asalım mı Elif?
El. Ne?
Bunu duvara asalım mı?
Olur ya, sana odamızda hiç saat yok. Şöyle.
Tamam, olabilir. Evet, burada.
Kalem.
Sıradaki resme geçelim.
Buradaki kalem ne alaka?
Tamam, hadi sıradaki resme geçelim babacığım.
Dabagakka.
Wow, Türkiye'mizin ünlü yerleri değil mi?
Evet.
Ne ne var anlat bakalım orada Elif.
Cami.
Evet.
Türkiye'miz. Bunu bilmiyorum.
Semazen.
Semer'den hiç onun yanına gitmedim.
Evet, çay var.
Gidelim mi baba?
Efendim?
Gidelim mi onun yanına?
Gidelim, bir gün gidebiliriz. Kız Kulesi var. Ayasofya var. Peri bacaları var.
Çay var.
Balon var.
Burada balonlar var uçmak için.
Evet.
Ve bunlar var.
Peri bacalarıydı onlar da, evet değil mi?
Evet. Burada bir tane neyse bilmiyorum ama.
Tamam. Hadi sıradakine geçelim.
Buradaki bağcı e, yine cami yine.
Cami.
İşte. Bu kadar, bunu geçelim.
Eylül neredesin sen? Ablam buradasan. Resimlerini tanıtıyor. Sen geziyorsun öyle. Gel.
Bakın.
Hadi gel bakayım. Göster. Orada bir bulmaca var.
Bak burada.
Hayvanların sesini mi buldunuz orada Elif?
Evet. Hayır, hayvandan sesi değil.
Tamam. Sıradakine geçelim.
Oy.
Tamam.
Oy bulmaya çalışıyordum. Şunlar baba.
Biraz daha hızlı olalım. Hadi sıradakine geçelim.
Şunlar bulmaya çalışıyordum. Ve
Yine Atatürk.
arkadaşlar bu bizim bir şeyimiz. İşte birincisi çiçekler, çekirdekler böyle oluyor.
Neyimiz?
Dördüncüsü sonra böyle toplanıyor, böyle oluyor. İkincisi böyle oluyor çekirdekler. Sonra makineden geçip böyle oluyor.
Evet. Sıradaki resme geçelim.
Aman kurbağayı neden gösteriyoruz?
Wow, burada ne bu? Ay çiçeğim bu.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Ve kurbağa.
Kurbağa.
Elimi yeme.
Elini ısırdı mı yoksa?
Evet ısırdı ama sinek yiyor.
Evet. Kurbağayı bir daha göster. Kurbağayı hiç göstermedin. Arkadaşlarına bir göster kurbağayı. Hayır, düzgün tutsana babacığım, göremiyorlar iki elinde. Evet arkadaşlar, böyle bir kurbağa çizmiş Elif.
Cubri cubri.
Tamam. Kurbağalar nasıl ses çıkartıyordu Elif?
Uçuyor. Unuttum.
Nasıl ses çıkartıyordu?
Kurbağa, kurbağa.
Nasıl ses çıkartıyordu?
Bilmiyorum.
Nasıl ses çıkartıyordu?
Kulak, kulak. Kulak.
Orada bir ev yapmış yine Elif.
Ama şunu yapamadım.
Elif Zümra annesini çok seviyor. Tamam. Sıradakine geçelim.
Öğretmenim ne yaptım?
Huy.
Bakalım o ne?
Burada polis var.
Evet.
Postacı.
Postacı, pastacı,
Pastacı, meyve toplayancı.
manavcı ve usta mı? Hayır, itfaiyeci.
Evet.
Evet, sıradaki.
Bak bak ördek. Bak bak ördek.
Ördek mi bu? Ördek mi, ayıcık mı?
Ördek. Bak bak.
Ben ben onu anlayamadım. Tam o nasıl bir ayıcık ördekmiş. Tamam, sıradakine geçelim. Burada ne yapmışsınız?
Nubri.
Burada dikkat çalışması yapmışsınız.
Bu burada buraya gidiyor. Aynı gölgesi.
Evet. Gölgelerini bu birleştirdin değil mi? Evet. Tamam, sıradakine geçelim. Vay, bu neydi Elif?
Meyve topluyor. Benim benim evet.
Meyve mi topluyor?
Çizgimi gördünüz mü?
Bu da çok güzel olmuş.
Gördüm. Çekmeceye bak.
Sıradakine geçelim.
Buy.
Wow, bu da çok güzel olmuş.
<laughs>
Sıradakine geçelim.
Ya. Bunda ne topluyor elindekiler ne?
Buğday.
Buğday.
Veyahut da başak da diyebiliriz.
Buğdayla ne yapacaklar?
Ekmek yapıyorlar ya babacığım ondan.
Ha tamam.
Un oluyor, sonra ekmek yapıyorlar. O ne?
Tavşan. Hit, hit, hit.
Tavşan mı? Tavşan bir daha göster. <laughs> Tam yüzüne koy bayı tavşanı. Tavşanın yüzüne koy. Tam bir tavşan oldun Elif.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet. Tamam. Bakalım orada ne var? Kiraz, elma, limon ve muz çizmiş, boyamış arkadaşlar.
Bakabilir miyim? Burada kiraz, el.
Avokadoyu, avokadoyu boyamayı da unutmuşsun Elif Zümra.
Hani avokado.
En alttaki avokado. Evet.
Evet, onu unuttuk. Çok geç kaldık. Hmm, bu neydi? Üzüm. Amandır.
Kiraz.
Kiraz, elma, portakal ve muz.
Hayır, portakal değil, limonmuş o.
Limon mu?
Evet.
Bu, bu el, muz.
Yanlış boyamışsın limonu. Tamam, hadi geçelim.
Uçayım. <laughs> En güzel geliyor. Gözünüzü kapatın ama. Hoppa.
Hop. Vay, şemsiyenin altında bir kedi ve bir kız. Çok güzel olmuş.
<laughs> Kendi yerini bul.
Onlar da sayı çalışmaları artık.
Kendi yerini buldu bu.
Bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün yaptığım resimlerimin hepsini size gösterdim. Ama ben biraz yoruldum. O yüzden videomuzu kapatmalıyız.
Çok mu yoruldu? <laughs> Hadi bay bay.